Ben kendimi hiç görmüyorum.
<laughs> Evet sevgili arkadaşlar, bomba gibi bir içerikle beraberiz. Ekranda diyorsunuz ki şimdi biz ne görüyoruz? Bu nedir acaba? Evet arkadaşlar, yeni bir içerikle beraberiz inşallah yakın zamanda. Belki şu an bizi göremiyorsunuz ama güzel bir içerik hazırlıyoruz, öyle söyleyeyim. İçeriğimizin adını da şu an beraber konuştuğum, sohbet ettiğim sevgili hocamız Hüseyin Avni Çelebi ile birlikte hazırlıyoruz bannerlarımızı. Evet hocam, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim çok şükür. Sen nasılsın Sedat?
Ben de iyiyim çok şükür. Bizim dur görüntülerimizi de aslında bir ufak bir yayına...
Ben kendimi göremiyorum.
Evet, bir saniye o zaman şöyle yapalım. Kendi görüntülerimizi de ekrana verelim biz.
Heh, şimdi gördüm.
Bir yandan o da dönsün madem öyle.
Aa, işte,
Hem yayın yapalım.
heh, şöyle yapalım. Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Bomba gibi yine e, güzel bir giriş yapmak <laughs> gerekirse içeriklerle inşallah yine beraberiz diyelim. Hocam, evet, bizim konumuz nedir? Biz ne yapacağız? Bir yandan da biz bunu konuşurken ben içeriği hazırlayayım, hem de sohbet etmiş oluruz.
Aynen. Bir yandan içerik hazırlayalım, bir yandan da konuşalım. Doğal akışında olsun. Yani biz bunu aslında uyarlıyoruz yani. Bir yerde biz bunu gördük Sedat'la beraber. Daha doğrusu film izleme alışkanlığımız ne kadar var, nereye kadar var bilmiyorum ama film eleştirme olayı çok fazla yok. Çok yaygın olan bir şey değil veya filmin eleştirisi mi olur gibi, yani kritiği mi olur filmin. Biz bu işin profesyoneli değiliz ama sonuçta izlediğimiz her şeyden bize dokunan şeyler nelerse onları böyle aktarmaya çalışacağız. Dilimiz döndüğünce. Sedat yine bizi bir işe sokuyor bakalım. <laughs> Hayırlısı. Ben biraz bahsedeyim sen hazırlarken ne yapmaya çalışacağız, nelere değineceğiz. Yani aslında bu yapmaya çalıştığımız şey şu, hem böyle beğendiğimiz, yani bir yönüyle beğendiğimiz, kimisi belki sanatsal yönü, kimisi daha böyle mesaj yönü ağır olan, beğendiğimiz veya tavsiye niteliğinde gördüğümüz filmleri değerlendirmeye çalışacağız Sedat Hocam'la beraber. Dilimiz döndüğünce. Bence güzel bir çalışma olacak. Takip etmenizi tavsiye ederim. Orijinal bir içerik olacak. İlk önce Sedat Hocam filmle alakalı, filmin arka planıyla alakalı, belki yönetmenle alakalı veya bilinmeyen bir şeyle alakalı filmin özel bilgiler paylaşacak. Ondan sonra da filmin üzerine konuşacağız. Belki filmdeki bir sahneyi bile konuşmamız yeterli olacak. Veya filmin bize bizde uyandırdığı şeyleri konuşacağız gibi gibi. Ve ilerleyen zamanlarda bu projeyi eğer ilerletebilirsek, büyütebilirsek bu alanda çalışma yapan insanlarla da irtibata geçeceğiz, değil mi hocam?
Evet.
Böyle bir niyetimiz de var.
Evet. Evet hocam. Yani yönetmenlerle falan e, biz
Şimdi biz bu işin, tabii biz bu işin profesyoneli değiliz. Biz bu işin izleyici kısmındayız.
ya yorumcuyuz.
Hani izleyici olup yorumcu, tabii.
Aslında biz bir kişisel izleyiciyiz. Kendi kişisel görüşlerimizi paylaşıyoruz.
İzleyici, aynen.
Film hakkındaki işte değerlendirmelerimizi, nasıl görüyoruz filmi, işte film hakkındaki Yönetmenin bakış açısı, filmdeki sahnelerin işleniş ve verdiği mesajları. Burada yaptığımız içeriklerde bu arada şey de yok yani tavsiye niteliğinde olacak.
Tabii.
E, hem de e, izlenilebilir.
İçeriklere de dikkat ediyoruz tabii ki.
Tabii tabii yani öyle adult işte ya da siyasi bu tarz böyle filmler değil tabii ki de aileye hitap edebilecek ve içinde mesajları olan filmler olacak.
Hassasiyet anlamında da.
Yani elimizden geldiğince bunu seçmeye çalışacağız.
Bir de
Öyle söyleyelim. E tabii ki de e, film...
bir de ben hocam sözünü kestim. Şu, şunu da önemsiyorum yani. Şimdi mesela kendi aramızda konuşurken de bazen böyle, yani şimdi hayat ömür kısa. Yani yüz, binlerce film var değil mi yani bu sektörde?
Evet.
Yani hepsini izlemiyoruz, izlememiz mümkün değil. İzlemekle mükellef de değiliz ama yani e, kitaplar için de geçerli bu. E şimdi insanlar böyle birbirimizle bir araya geldiğimizde ya hangi filmi tavsiye ediyorsun veya şu filmi izledin, onun hakkında ne düşünüyorsun dediğin zaman elle tutulur bir şey olması için de aslında böyle bir çalışma yapıyoruz diyebiliriz, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Ben öyle düşünüyorum en azından.
Evet hocam. <laughs> Doğru diyorsun. Evet katılıyorum. E, madem öyle şöyle diyelim. Bu hem trailer tarzında olsun. Madem film içeriği hazırlayacağız. Aslında bizimki bir nevi de eleştirmenlik üzerine de olacak. Yani film sektöründeki hataları, yanlışları da bir bakıma eleştirmiş olacağız. Kendi bakış açımıza göre. Eksiklerimizi, işte tamamlamamız gerekenleri falan da. Biz ilk yayını hangi filmden başlayalım? İzleyicilere hangisini önerirsin?
Evet, güzel bir <laughs> pas attım.
Benim aklımda Charlie Chaplin Modern Times var.
Ben de golü atayım yani.
Bununla alakalı düşünüyordum ama bilmiyorum, sen ne dersin?
Bence de güzel bir film. O filmi o filmden başlayabiliriz. Charlie Chaplin genelde böyle hani espritüel yönü veya kısa skeçleri herkes tarafından biliniyor ama filmleri çok fazla bilinmiyor. Çok gerçekten önemli bir film bence de. Modern Zamanlar Türkçesi. Bununla başlayalım. Girizgah yapalım.
Eyvallah, teşekkür ederim. Evet, otuz saniye kadar zamanımız kaldı. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bizleri takipte kalın. Kısa bir videoydu. Bu şekilde takip ederseniz inşallah güzel içeriklerle beraber oluruz. Evet, yayınımız bitti.